Merhaba dostlar. Size bugün bir tane grafik tablet tanıtacağım. Ee, günümüzde biliyorsunuz uzaktan eğitimin yoğunlaştığı bu sıralar, özellikle son bir yıldır, ee, özellikle ders anlatan, sunum yapanlar için e, ideal bir ürün buldum. E, fiyatı uygun. Bakalım performansı nasıl, birlikte görelim. Öncelikle ürünü bir açalım. İçerisinden ne çıkıyor göreceğiz. İçinden ne çıkacak bakalım. Biliydim böyle olacak. Burayı kes. Evet arkadaşlar, içerisinden driver'ı ya da indireceğimizi gösteren bir kart. Burada Facebook, Twitter vesairenin kare kodu zımbırtıları var. Gerek yok. Ne demiş? Not demiş. Super Nibs, Nib Remover and Quick Start Quick Area the Box demiş. Hmm. Evet arkadaşlar, şimdi içerisinden böyle bir aparat çıktı. Bunlar kalem uçları arkadaşlar. Kalemin ucu zamanla e, aşınacaktır kullandıkça. E, şu aparatla sanırım çekiyoruz. E, benim Note beşte de bu benzer bir sistem vardı kalemde. Kalemine bakalım. Şu uç kısmı arkadaşlar. Şu uç kısmı çıkacak. E, kalemde arkadaşlar sadece iki tane tuş var. Kalem oldukça hafif. Malzeme doku hissiyatı güzel. Başka herhangi bir tuş vesaire yok. Orada da kullanım kılavuzu yazıyor. Evet, ürünümüzün boyutu. Arkadaşlar şimdi bunu ölçerek size tam olarak vereyim. Evet arkadaşlar, ürünümüzün boyutlarına bakalım birlikte. on üç santim bir yüksekliğe sahip. Toplamda yirmi bir buçuk yirmi iki diyelim. Yazma alanı kısmı ise şurası on sekiz santim olarak görebiliyoruz. Evet. Evet. Altında arkadaşlar ayaklar var. Alt kısmında. Ee, herhangi bir hani bir buton vesaire bulunmuyor. Normal U S B girişimiz. Şimdi bilgisayarda kullanmaya başlayalım. Arkadaşlar kalem ucumuzu değiştirmeyi göstereceğim. Kalem ucunu çapraz bir şekilde yerleştiriyorsunuz şu açıdan. Ve daha sonra çapraz güç uygulaması çekiyorsunuz ve geliyor. Ve daha sonra yenisini getirip aynı şekilde üstten bastırmanız yeterli. Bu kadar. E, kendi içerisinde aparatı mevcut zaten. Bu şekilde. E, Driver yükleyeceğimiz yeri vesaireyi söylemiş. Daha öncesinden diyor e, tablet driver'ınız varsa kaldırın. İşte antivirüs vesaire kapatın demiş çizim programlarını. Şimdi önce driver'ımızı kuralım. Driver diyelim. For Windows, Windows tablet insin bakalım. Evet, indi. Tablet driver'ınızı kendi sitesinde indirebilirsiniz. Küçük bir program zaten. E, bunun içerisinde de kendi tahtası vesaire de var. Şimdi bakalım. Bakın buraya geldi. Start Setup Program demiş. Evet arkadaşlar, böyle bir ekran bizi karşılıyor. E, bir ve iki numaralı tuşun e, ne işe yarayacağını size kalmış. Bakın buradan isterseniz işte bu keyboard, yani klavyeden bir tuş atabilirsiniz. Yani ne bileyim, ekran değişimi vesaire, ileri geri bir uygulama açabiliyorsunuz. Yani bu şu anda iki numara sağ tuş, bir numarada e, kalem ile silgi arasında geçiş yapıyor. E, Photoshop'ta vesaire. Mesela arkadaşlar buradan bir tuş yapalım. Ctrl, Shift ve alt tuşlarıyla lazım olan size ne lazımsa bunları atayabiliyorsunuz. Ee, gene sağ tuş olarak kalsın. Buradan e, hassasiyet ayarı var arkadaşlar. Yani bu kullanacağınız basınca göre bakın şimdi tam güçte tam güç uyguluyorum bu şekilde. Şimdi bunu indirelim. Şimdi hassasiyeti arkadaşlar size kalmış. Bakın düşük mesela şu anda Bakın. Bastım üç bin. Şimdi daha hassas bir seviyeye getirelim. Bakın, bakın nasıl, nasıl sadece dokunmam ile nasıl hassasiyeti artıyor. Yani bu sizin tamamen kullanımınıza kalmış bir şey. Gene ortada kalması şu şekilde iyi olacaktır. Şu şekilde işimizi görecektir. Evet. Bakın buradaki ekran alanının nerede olduğu gösteriyor bize. Şu an sayfamızın nerede olduğu. Kalem mouse modunu seçebiliyorsunuz. Kendi içerisinde birçok ayar mevcut. Öncelikle zoom'dan göstereceğim arkadaşlar. Dersimizi işleyeceğiz. iki artı iki soru işareti. Çok zor bir soru oldu ama. Veya bir konu yazacaksınız. Bugün hava karlı. Evet, şu an kar yağıyor. Tarih on yedi sıfır bir iki bin yirmi bir. Tabletimizin fiyatı iki yüz on T L diyeyim. Artıp azalıyor çünkü. Yaklaşık bu civarda. Fiyatına göre göre güzel. Silelim. Hop, tahtayı sil. Bakın orada erase pen, kalem tuşu. Bakın altta çıkıyor. Bu şekilde. Hop, silelim. Sil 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 sil. Sil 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 sil. Evet arkadaşlar, Zoom'da bu şekilde kullanabiliyorsunuz. E, tabii şekilleri vesaire çok rahat bir şekilde açabiliyorsunuz. Yani geliyorsunuz, ok çizdiniz, kanala abone ol, beğen, paylaş, yorum yap gibi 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 gibi. Yani bunları çok rahat bir şekilde ne yapabiliyorsunuz? Yapabiliyorsunuz. Tops. Yani alıştıktan sonra gerçekten çok güzel ve eğlenceli. Şimdi bir de Photoshop'ta denemek istiyorum. Şimdi Photoshop'taki durumuna bakalım. Nasıl bir şey yapacağız. Şimdi şu alana alışmak lazım arkadaşlar. Yani geldiniz buraya gelmek, mesela buradan en alta gideceksiniz. Bu şekilde bir mesafeniz var. Çünkü ekranda büyük, burası küçük. Hani bu oran mouse gibi değil. Hani mouse'u çok az bir hareketle hızlı yapabiliyorsunuz. Ee, işte burada araçlara geldiniz. İşte ne bileyim, lasso tool, işte ne bileyim, seç çerçeve aracı. Bir tane fırça seçelim. Şimdi deneyelim bakalım. Evet, şimdi az önce bir kesikli yapı vardı. O yazılımdan kaynaklı tabi.
İkizler Garaj. Evet. Yani güzel. Mesela pen tool'la bir şey çizmeye çalışalım. Bu arada gerçekten ilk kez kullanıyorum ve hani alışması zor. Hmm. Tabii bir dekupe işlemi yaparken faydalı olacaktır diye düşünüyorum. Hmm. Sağ tuş yapacağız. Atıyorum stroke path verelim. Sağ tuş delete path. Yani tabii bu şu anda saçma bir şey oldu da. Yani şuraya gelirken hani evet doğru, bak şu hareket arkadaşlar gösterebiliyorum. Şurada kalıyor. Şimdi şu köşeye gideceğim mi? İnsan biraz garipsiyor yani. Hani mouse'la daha hızlı geldiğimiz için buralara. Evet. Bunun kullanımı yani dersini gerçekten <laughs> almak isterim. Hop. Şöyle saçma saçma şey yapalım. Şeyi merak ediyorum. Basınç ayarı vesaire. Kesinlikle ayar gerekiyor ve bunu bilmek gerekir arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şu anda size anlatabileceklerim bu kadar. Ee, bu fiyata gerçekten kullanabilecek en güzel ürünlerden bir tanesi. E, matematik öğretmenleri, sayısal ders verenler için de ideal olduğunu düşünüyorum. Şuraya bir tane aracımızı. Bak şurada şeye dokundum. Şu tuşta da biraz elin dibinde geliyor sanki. Hmm, evet, bu şekilde. Evet arkadaşlar, umarım faydalı olmuştur. Hepinize sağlıklı günler.